Yine İstanbul efendim, yine bir taksi problemi ama bu defa sorun taksicide değil, müşteride. İddiaya göre taksici aracına binip bir süre gittikten sonra param yok diyen müşterisini indirince başına gelmeyen kalmadı. Öfke nöbeti geçiren kadın müşterisi hem ona hem de araya girmeye çalışan diğer taksicilere saldırdı.
Yabancı uyruklu kadın taksiye bindi, param yok dediği için araçtan indirilince de sinir krizi geçirip taksicilere böyle saldırdı. Avcılardan taksiye binen yabancı uyruklu kadın iddiaya göre ambarlara geldiklerinde şoföre hiç parası olmadığını söyledi. Bunu duyan taksici aracı yol kenarına çekip kadından inmesini istedi. Yolda indirilince sinir krizi geçiren kadın bağırıp çağırmaya başladı. Taksicinin gitmesine de izin vermiyordu. Onları gören diğer taksiciler de durup yardım etmek istedi ama hepsi öfkeli kadının hedefi oldu. Taksiciler sakinleştirmeye çalıştıkça genç kadının öfkesi daha da arttı. Araya girenleri de tokatlamaya başladı.
Erkek el kaldıramıyor, kadın hemen zorluyor.
Taksicilerin kendisine karşılık vermemesinden cesaret alan kadın her geçen dakikada biraz daha saldırganlaştı. O anlara tanık olanlar yaşananları cep telefonuyla kaydetti. Öfkeli kadının elinden güç bela kurtulabilen taksicilerin uzaklaşmasıyla kriz sona erdi. Olay sonrası kimsenin şikayetçi olmadığı öğrenildi.